Evet, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Burhan emmi kaç doğumlusun?
Şimdi 37 doğumlu.
Nerede doğdun?
<laughs> Köyde doğdum.
Köyümüzde. He.
Köyde burada kendi evinizde mi, buradaki şeyde?
He.
Yok, yukarıda şimdi.
Yukarıda doğdum.
He, ilk evinizde.
He.
Babangilin evde o zaman. Lakabınıza kim derler?
Ne diyor?
Zivli'nin Burhan derler.
Ha, sen de yardımcı ol Hacı abi. Babanlar kaç kardeşiydi?
Babamla 5 kardeşim.
Say bakayım kimler?
Mustafa, İsmi, Hacı Bekir,
Ali, Ahmet,
Ali, Fadime,
Bir de Ahmet vardı.
Ahmet.
Ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin diyelim. Sen kaç kardeşsin?
Ben mi? Biz 4 kardeşiz. 4 oğlan bir kız.
Say bakayım kimler?
Mustafa 1, Ali vardı 2, ben 3, kızlar 4,
Hacı Bekir emmisi var 5.
Hacı Bekir 5.
Çocuk kaç tane?
Kimin? Benim mi? 7.
Say bakayım.
Fadime 1,
Biraz açalım yavaş yavaş.
Elif 2, Mehmet 3, Şerif 4.
Mustafa 5, Hüseyin 6,
İsmi
7. Tamam, şimdi oldu. Torun kaç tane hatırlıyor mu?
Torun hesabı ben sonra karıştırdım.
<laughs> Ben torun deyince neler yani bizim vatandaşlar neden gülüyor anlamıyorum ama demek ki torun kaç tane deyince biraz esprili oluyor yani.
Torun karışık.
Evet Hacı abi, biraz senden başlayalım. Hacı abi kaç doğumlusun sen?
1953 doğumlu, 67 yaşındayım.
Nerede doğdun?
Kızılören'de, Tabaklı Mahallesi'nde, babamın evinde.
Evet, çok güzel. Lakabınıza kim derler?
Hasan Çavuş'un Kadirgil derler.
Hasan.
Hasan Çavuşgil derler lakabımıza. Ben de Hasan Çavuş'un Kadir'in oğlu Hacı Karaçoban.
Çok güzel. Biraz dedelerinden bahset bakayım. Kim derler dedelerine?
Dedemin birisi Hasan Çavuş, babamın babası. Anamın babası da Kocança'nın Kadir derler. Ömerli dayım olur. Mehmet Ali de dayım vardı büyüğü, o da dayımıydı Mehmet Ali Kınar. Başka da halam yok. Durum böyle.
Babaların?
Bir amcam vardı Sefi isminde. Allah rahmet eylesin hepsinde. Bir de babam. İki kardeş idi.
Babanlar iki kardeş öyle mi?
Evet, evet.
Sen kaç kardeşsin?
Ben 9, 5 kız, 1, 4 oğlan.
9 kardeşim.
Şöyle bir isimlerinden de bahset bakalım.
İsimden de Havadudu, Cemile, Fadime, Hatice, Kezban, Hasan, Selami, Faruk, 9 kardeş.
Çok güzel. Çocuk kaç tane sende?
Bende çocuk, 5 kız bir oğlan.
Evet. Torun hatırlıyor mu?
Torun da 10 tane de torun var.
İyi maşallah. 10 tane de torun var. Sizlerle biraz şöyle eskiden konuşalım. Eski köyden.
Eski köyde
Eskiden biraz şöyle yokluklardan.
eskiden tabii ki böyle şey yoktu, kolaylık yoktu. Çiftçiydi babam. Biraz herkesinki gibi koyunumuz kuzumuz vardı. İnek, dana, öküz. İşte çiftçiliğiyle uğraşırdık.
Evet.
Şimdi de ben de biraz arıyla uğraşıyorum yani.
Bana çay ya.
Ha, biraz arıcılıktan bahset bana şöyle oğul balının faydalarından falan.
Mesela yarısını bir çay.
Sen çayını iç.
Çabuk.
Tamam.
Oğul balı da aynı.
Sana ne vereyim emmi?
İstersen geç içemem yani.
Öbür bal da aynı, katkısı olmazsa oğul balını ezberlemişler, oğul balı iyi olur diye.
Evet.
Yani karakovanın balı biraz kaliteli olur şeyden. Fenli baldan biraz kaliteli olur.
Evet.
Çünkü içinde suni petek yok. Bu bal bizim köyümüzün balı, Erciyes'in eteklerinin bu civarın balı, Anzer balından sonra ikinciye gelen bir bal. Bazıları nazara almıyor ama Halep oradaysa arşın burada. Köyümüzün balı kaliteli bir bal.
Öyle mi?
Evet. Emsalsiz ama bilmiyor. Köylümüz alışmamış. Vatandaş kimse bilmiyor, tanıtılmamış.
Mesela diğer ballara bakarak farkı ne abi? Ne?
Farkı kalitelidir.
Mesela kaliteli ama.
Kefen mesela, kefen balı, kekik balı, muhtelif çiçekler ve at yoncasının balı, yayla balıdır, kalitelidir.
He. He, köyümüzde bu bitkiler olduğu için ondan dolayı
Biz, evet, bitki zenginliğinden dolayı köyümüzün balı kaliteli. Ve diğer biz de bazı memleketleri geziyoruz, balları görüyoruz. Bizim balımız onlara bakarak bir numara 4x4.
kıyaslama yapınca diğer ballara fark ortaya çıkıyor.
Kıyaslama yapınca şimdi adam demiş ki Halep'te arşın, 60 arşın atladım. Halep oradaysa arşın da burada, bal da burada. Her zaman için iddiamızın arkasındayız.
Evet, çok güzel.
Tabii ki içinde katkısı olmazsa kaliteli bir baldır. Emsali yok.
Hatta şöyle birkaç da yorumlara bakalım millet ne yazmış.
Muharrem Şirin demiş, hayırlı akşamlar demiş. Devecinin Yaşar'ın selamı var. Yaşar Toprağın.
Aleykümselam efendim.
Bekir Sarımeşe'nin selamı var. Abilerime selam söyle Ahmet Bey demiş.
Selam. Sen de onlara selam söyle.
Evet, konuklara mikrofon tak demiş. Anlatacağım bir şey var mı Burhan emmi?
Ne anladın ki?
Anne bir şey de vatandaş dinlesin de stres atsın.
Ha?
<laughs>
Eskiden niye diyorsunuz?
Eskiden çiftçilik, davacılık, malcılık bakın ne diyeyim ben?
Bir de hamballık Mersin'e gider, hamballıkla gelir.
Sen de gittin ama
Oo, hayatım sürdü.
Bayağı bir şehir dolaştın herhalde abi sen.
Bayağı dolaştık.
Nereler dolaştın?
Yazları burada duruyoruz. Kışları Adana, Mersin, İstanbul böyle arıların arkasında dolaşıyoruz. Bazen de İstanbul'da avcılarda oturuyorum. Bazen de eve gidiyorum. Durum böyle.
İstanbul'da ev falan var mı yoksa uşakların yanında mı?
Yok, evim var İstanbul'da.
Orada ev var değil mi?
Evet.
Sen şimdi iyi bilin eskiler şöyle. Köyümüzde eskiler dedin miydi şöyle ileri gelen sohbeti koyu.
Şimdi
Hemşerilerimizi biraz yad edelim.
köyümüzde eskiden yaşlılarımız çok uzaklardan, Kökez'den, Armutluk'tan bir tütün sigara getir diye para verirlerdi uzaktan.
Evet.
Çocukluğumuzda gelirdik, köyden alır geri götürürdük. Şimdi karşıdan gelirken hemşerilerimiz selam verir diye, selam verirse yük olur diye kaldırımı değişiyor, yolun öbür tarafına geçiyor. Ve dedikodu haline gelmiştik. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu arada da komşum Mustafa Yünem öldü. Çok üzgünüm. Onun da ruhu kimdir? Fatiha okusak iyi olur hemşerilerimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah mekanını cennet eylesin.
Amin. Allah yattığı yeri nur, nur etsin. Böyle.
Köyde ne arkadaşın kim?
Köyde hepsi arkadaşım, hepsi de köylüm, akrabayı talukat, yüz yüze bakıyoruz, konu komşu. İki tane akrabayı talukattan büyük kaldı. Biri Burhan Ölmez emmi, biri de Ahmet Buğan Baba.
Lakabıyla söyle.
Ali Çavuş'un Ahmet derler, biri o, biri de Zivli'nin Burhan derler. Bunlarla hasbihal ediyoruz. Akrabayı talukattan onlar kaldı.
İşte onlarla dönüp ayırıyoruz, hasbihal ediyoruz. Durum böyle.
Yaylalara nayın var mıydı sizin yaylanızda? Göçüyor muydunuz? Nerelere göçerdiniz siz?
Bir de eskiden Armutlu'ya göçerdik, Kökez'e göçerdik, Kızılalan'ı her yere göçtük. Her köylümüz gibi her yere göçtük, hayvanlarımız var efendim.
Nasıl gider gelirdiniz o zamanlar? Anlat bakayım güzel.
Hayvanından gider gelirdik.
Evet.
Ondan sonra o zaman böyle taşıt da vasıta yoktu. İşte yazın yukarılara, kış baharın yukarılara, yazın da aşağılara göçerdik. Böyle bir vaktimiz geçti.
Şöyle güzel bir anın var mı? Yayla anın, okul anın şöyle bir.
Yok, okula da böyle hayvanlarımız vardı. Bazı 2 gün okula, 3 gün davar güderdik. Böyle günlerimiz geçti. Yok işte köylü vatandaşlarımız gibi bizim de aynı böyle bugüne geldik. Çok şükür Allah'ın bugününe.
Sen ne oldu Burhan emmi?
Buyurun.
Aşınay oldunuz mu siz?
Ben aşık oldum.
Ne diyor? Oldum ben aşığım.
Ha, bu arada onu da belirtelim ya. İzleyicilere bundan da bir bilgi verelim.
Hemşerilerim herkese selam. Herkese selam söyle Ahmet.
Evet, şimdi bugün Hasan abiyle, Doktor Hasan abiyle biraz konuştum da ya biraz vatandaş çekiniyormuş bu aşından dolayı.
Evet.
Ahmetciğim hatta sen de bir gündeme getir dedi de onu da belirtelim. Herkesin diyor hani sırası geldi diyor. Kimisi diyor kuşkuda kalıyor diyor. Kimisi diyor şeyde kalıyor diyor. Siz diyor bilhassa gençler diyor örnek olun da diyor. Sana zahmet bir bilgilendir dedi. Unutmadan da bu canlı yayınımızda bilgilendirelim. Aşılar gelmiş. İhtiyarlarımız sırasını bekliyor. Büyüklerimize söyleyelim, aşımızı olalım arkadaşlar.
Tamam. Bakıyor dayan.
Anlat bakayım ya, ne var ne yok.
Sordu anlatak. Eski yeni işte böyle.
Eskiden nereye giderdiniz kahvelerine? Anlat bakayım şöyle bir.
Kahveler burada Hüseyin Buğdaycı amcagilin kahvesi vardı. Oraya ihtiyarlar, büyükler giderdi. Başka da bir Hacı Mustafa abimiz vardı.
Yan
Hacı Musa abimiz, onun kahvesine giderdik. Kazım dayı vardı rahmetli Öztekin. Onun kahvesine giderdik. Böyle
şeyinde var mıydı kahvesi kasap Kazım'ın?
vardı.
Allah Allah, onu yeni duyuyorum bak ben.
He.
Kemal'ın kahveydi babasının.
Kemal'ın kahvede sonradan oldu bir devir 15 sene geldi geçti. Orada da günümüz geçti.
25 sene ha.
Kemal Emekçi'nin kahvesinden o da iyi bir esnaftı sağ olsun. Geçmişine rahmet olsun. İşte böyle günümüz geçti.
Evet. Gelirdiniz şeyle Hümeyni dayıyla dayı.
Herkes gelirdi. Herkes orada merkez idi.
Biraz Hümeyni dayıyla anlat bakayım ya. Bir anın dayı yok mu senin? Çoktur ya.
Ömer dayım hasta, Yatarak Allah herkese ve ona da yardım etsin.
Ne diyor?
Evde yatıyor. Benim dayıma Hümeni derler, onu soruyor.
Ha. Yani yaptı.
He, böyle. Oğlu var Emin, Allah razı olsun.
Adam. Tabii.
Ondan da sizden de oğlu bakıyor. Ondan sonra ne yapsın işte böyle yatıyor. 4 sene Arabistan'a gittik beraber. Orada çalıştık.
Arabistan mı? Allah Allah.
Medine'de dayımla beraber.
Hayrola, ne iş yaptınız? Biraz bahset bakayım şöyle aç.
İnşaat o zaman fayans karo döşerdik. Oralarda çalıştık inşaatlarda. Başka da zaten orada bir iş yok.
Hacı dayı Libya'ya da gittin mi? Libya'ya da gittin mi? Yok, Arabistan'a gittim.
Durum böyle. Sen sor da ben söyleyeyim, aklıma gelmiyor. Burhan Baba dilinde hiç ne oldu şey?
Ya bilmiyorum ben kim söyleyeyim.
Hacı dayının şu ballarla ilgili şeyler şey de biraz bahsetti değil mi?
Bahsetti o. He, baldan bahsetti.
Bal tanıtımı yapsın yazık.
Ballarımız 2 lira, 75 liraya veriyor kilosunu.
Ya şimdi şöyle Hacı abi.
Buyur.
İyi balı nasıl anlarız?
İyi balı, balcı olmayan balı yemeyen anlayamaz. Bal bal der de, durmadan bal der ama yemeyince bilmez ki.
Heh. Lezzetinden mi anlaşılır?
Lalenin tadından anlamaz, bilmez, iyi görmemiş. Vatandaşımız da biraz haklıca. Hep aldatıldığı için, hep aldatılmış. Aldatıldığı için gerçeği ve sahteyi bilmiyor. Haklı. Alırken şeker var mı diyor. Bazısı da gerçeği de bilmiyor. Bazısı çünkü bilmemiş, görmemiş, çok görmüyoruz. Ondan sonra ama Allah izin verirse yavaş yavaş köyümüzün balını yiye yiye onu da öğrenirler.
Hacı dayı.
Soru sorun arkadaşlar. Yorum yazın, soralım.
Yok yok, iyi, güzel şey yaptı. İyi, bal şey tanıtımı güzel.
Ya şimdi bir de diyorlar ki mesela akıcı mı olması lazım iyi bal?
İyi bal, iyi bal donar.
Kokmayacak şöyle şey ettiğin gibi.
He.
İyi bal donar. Ondan sonra öbür hayır, petek öyle süzme gibi donmaz.
İkisi mandalina bu getir.
Anlıyor musun?
Yani kaliteli bal diyorsun, donar diyorsun.
Donar.
He.
Çok iddia edenler var, aldı mıydı balın dondu bilmiyor, ondan öyle diyor. Onu da normal karşılıyoruz. Bilmiyor, donar.
Peki bilinen, bildiğimiz köyde asıl balı arıcılığı yapan geçmişten belli kim? Hangi sülale, hangi kabile?
Şimdi eskiden beri Ali Hoca arıcılık yapar. Ben de onlardan öğrendim.
Öyle mi?
He, 30 sene evvel.
Şimdi herkes arıcı oldu. Üçer beşer arısı olan akıldane oldu. Anlatamam. Benim malım iyi, benim malım iyi diyor. Ama yemeğinci bilinmez.
Doğru. Ver de yaksın ben birer tane ağlar ya. Kafanıza göre.
Sonra.
Dur Burhan emmi bir tane tut
Hiç gerilme yok abi. Rahat rahat. Çayınız için, sigaranız için abi.
He, tamam.
İsmet Akçan abinin selamı var. İyi yayınlar demiş.
Ve aleyküm selam, sen de ona selam söyle.
Selamı var.
İyi günler Sayın Hacı İsmet.
Dur Burhan emmi. Ya arkadaşlar lütfen.
Lan nasıl tütüttü öyle ya?
Ha.
<laughs> Yalalım var bunda. <laughs> Ver.
Bir tut bakayım Burhan'a çek.
<laughs>
Burhan emmi bir tane yazık ya.
İncesu'ya mincasu'ya gidiyor muydunuz eskiden?
İncesu'ya eskiden hayvanla giderdi bütün köylü hemşerilerimiz.
Atıran eşekle giderdiniz öyle mi?
Atla eşekle giderdi. Kayseri'ye de böyle atının eşeğine yayan.
Ama çevir bak bakayım sen biraz.
Ne satardınız?
He? Çevir bak bakayım.
Kızılören'e ilk simental ırkı malı bu adam getirmiş.
Şey mi? Haber ederim sana.
Onu sor, onu anlat.
Ben bir şey satmadım.
Bak gel lan.
Ben bir şey satmadım. Süt yoğurt sattım.
Bak.
Köylülerimiz eskiden büyüklerimiz kefen, odun satmışlar.
Bir de kendine bak yatırım çıktı. Ya bir hesabımıza yatırım
Niye çıkmıyor?
Köy, Allah rahmet eylesin hepsinde.
Bak bak belki değil.
Yollarda geçmiş günleri.
Ha, hayır.
Ha.
Evet.
Ondan sonra biz o günlere erişmedik.
Yok açıya da bu şimdi kısmeti lazım.
Yayan hayvan falan sürdük gittik ama Kayseri'ye falan.
Yani sayında biraz sonra ben yatırım dedi de. Buna da yatırmak lazım.
Odun götürmedim ben.
Nasıl oluyor anlamadım ki.
TC'ye göre gidiyor abi.
He?
TC.
Köye bir böyle bir geçmişte aklıma geldi benim mesela. Bir ırk bir şey getirmişsin. Bir hayvanın ırkından. Neydi hadi hatırlayacak mı söyle. İlk bir cins bir hayvan ırkı getirmiştin.
Vaşak vaşak.
Kaz mı getirdin?
Kaz getirdim.
Yok vaşak lan.
Simental.
Simental inek getirdim.
Hah bak.
İlk getirenlerdenim.
Ya bahset işte ondan.
Şimdi eskiden bütün bizim gibiler eskiden aba derdi, şimdi anne diyor.
Vaşaklı var bizim köyde. Geçen öldürmüşler. Büyük kere.
Hepsi unutuldu. Ondan sonra benim ineğim var, benim dana var.
Şurada
Bana gel bakıl veriyor. İnek şöyle, dana böyle, arı böyle. Allah herkes akıl tane olmuş. Allah mübarek etsin. Kimseye bir şey demiyorum. Teşekkür ediyorum.
Kazı nereden getirdiydin?
Gazı İstanbul'dan getirdim. Şeyle kooperatif getirdiydi ineğe. Birer tane ben 5 tane yazıldım. Adem Mermer isminde bir arkadaşımız var. 25 yazıldı. Bu iki deli var köyde, kafayı bozmuş değil.
<laughs>
Bizi köyde koymadılar. O 5'e düşürdü yine. Ben de 1'e düşürdüm. Bunun altından kalkamaz. Köyü terk ederler. Bunların ikisi de deli. Faizini ödeyemez diye bize inekleri vazgeçirdiler. Sağ olsunlar. Bizim köylülerimiz bize yığın yardım eder. Birbirimize yardımcıyız. Böyle şeylerde.
He.
<laughs> İyi bir şey.
Tamam. Yani hemen oradan ekerler biçerler hesabını benden iyi yapar. Lan sağ olsunlar işleri güçleri de rast gelsin. Bir şey demeyeyim, ne diyeyim.
Nihat Özükanar, Arif abinin oğlunun selamı var.
Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum Nihat Özükanar'a da hep bütün hemşerilere selam olsun.
Vallahi Hacı dayı yani yaşamış olduğu deterjan üretti bu adam. Bal üretti, bilmem şey.
Deterjan mı? Ne deterjanı?
He. He, imalatçı bu adam.
Hedef Kimya Ürünleri isminde bir deterjan ürettik.
He.
Hastalandım, yürütemedim.
Ya. <laughs>
He.
Bahset bakayım hadi bakalım. Neden o fikir esinlendi?
O fikir de öyle aklımıza geldi. İmalatını kurduk. 1,5 sene de rahatsız oldum, hasta oldum, vazgeçtim. Hasta olduğumdan dolayı beceremedik. İyiydi, kaliteyi tutturmuştuk ama hastalanınca yürütemedik.
Evet.
İstanbul'da yaptık.
Bir de bak hele. Bir de soğan meselesini soralım.
Yok.
Soğan mı?
He. Şimdi
Soğan meselesi ne? Bahset.
soğan meselesi dedi ya, Hatay'a gittim arılarla ben.
Tamam.
Hatay'da durup dururken bir hemşeri götürdü oraya sağ olsun, ben varılacak dinlersin. Ondan sonra oraya varınca arılarımız kırıldı. Ne yapak ne yapak? Soğan ektik, soğan ektik böyle 70 dönüm. Arılar bitti. Soğanı da o zaman Mesut Yılmaz Anayol hükümeti vardı. Ondan sonra onlar da şey getirdiler. Dışarıdan patlıcan, soğan, İran'dan geldi. Bizimki de tarlada kaldı.
Sor sor.
Bizimki de tarlada kaldı. Boş soğanları yüklettik arabaya, Kızılören'e geriye geldik. Tarlada da soğan kaldı. Bir sürü masraf oldu. Yani soğan meselesi de Mehmet'in dediği bu.
<laughs>
He.
Hacı
Topuz'un Osman'ın selamı var. Osman Güler'in ha.
Ve aleyküm selam Osman Güler. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şeyle bak hele. Akraban Ahmet'e dedeyle bizim bir şeyin var mı? Anın var mı güzel bir Alıçavuş'un Ahmet?
Yok, o babamın hala çocuğu olur.
Sana gerekmez sana geldim ben
Evet.
Akrabayı tarikat olduğu için anımız da yok.
Ne? Yok ben kanalları kapatayım. Ben rahatsız
Akraba olduğu için seviyoruz. O da bizi sever.
Ne bileyim
Hafta sonu pazartesi
Sağ olsun.
hiç gitmediniz mi bir tarlaya tarka beraber ne hiç çalışmadınız mı ya?
Beraber de çok çalıştık.
Şimdi hafta senin de aynı şey olması lazım.
Hangi birini anlatacağım Ahmet? Seninki de hiç ya hikaye mi?
Ya gelmezse dediğin gibi kimlik sarı numarasına göre.
Hangi birini? Tarlalar yan yana.
Aklına düşenden bahset ya.
Akraba.
O namesine göre diye biliyorum.
Ya akraba işte dönümü ayırıp işte bir
Mesela köyde en çalışkan deyince aklına kim gelir senin?
en çalışkan neyini kefen yakacak üzerine Ahmet Doğan isminde Ahmet Baba gelir.
Öyle mi diyorsun?
Çavuşum Ahmet, evet.
Bizim Ahmet de çok şeydi, çalışkanıdı.
Çalışkanıydı. Şimdi de hasta, Allah iyilik versin.
Çıkacak mı duracak? Çıkacak mı?
Başka kimler aklına geliyor?
He. Otur oraya otur.
Başka da pek
Böyle çalışkan dediğin gibi kim aklına geliyor köyde mesela?
hepsi çalışkanıydı büyüklerimin. Hepsi hamallık yaptılar. Evlerini geçindirmek için.
Yemek düşüyor biraz sonra.
Bak sırayla sorayım.
Çiftçilik yaptılar. İşte şimdi artık kimisi çok hemşerilerimiz de İstanbul'a gitti.
Aklıma geldikçe sorayım bak.
Ondan sonra kimi Mersin'de kaldı, kimi Adana'da, kimi hurdacılıkla uğraşıyor, kimisi de esnaf Tahtakale'de elektronikle uğraşıyor.
Alo. Buyurun. Kahvedeyim ya.
Durum böyle.
Şimdi tek tek sana sorayım mesela aklıma düştükçe benim.
Daha ne şimdi?
Zor.
Mesela köyde en büyük esnaf deyince aklına kim gelir? Eskiden yeniye böyle.
Ha.
Eskiden bu Hüseyin Buğdaycı amca vardı köyün esnafı.
Tamam.
Ondan sonra da tek tek çoğaldı. Şimdi Faruk Tören var. Ondan sonra Bekir
Goçen.
neydi onun adı?
Goçen.
Göçen isminde, Bekir Göçen isminde bir akrabayı talukat var işte şimdi de esnaf. Faruk Türen var.
Yok bir tane söyleyeceğim. Bir tane koyacaksın.
Bir tane şimdi köyümüzün esnafı Faruk Türen var.
İlk aklına geleni söyleyeceğim. Tamam. En iyi taş ustası deyince aklına kim gelir?
Hüseyin Göçen isminde Hüseyin dayı vardı, iyi duvar ustasıydı. Osman Eryaz vardı. Hasan Şemsiyeli Baba vardı, Hasan Bayar isminde Hasan Usta.
Küçük Hasan diyelim lakabıyla.
Hasan Usta işte o vardı. Hepsine de Allah rahmet eylesin, iyi ustalardı. Köyümüzün kahrını çektiler, evlerini yaptılar. Böyle.
Köye ilk traktörü de o mu getirdiydi?
İlk traktörü de Havuz Osman emmi vardı rahmetli, onlar getirdi. Bir de Hasan emmi getirdiydi, Hasan Usta. Rahmetli.
Kavaslı'yı bilin mi?
Kimi?
Kavaslı.
Kavaklı.
Kavaslı'yı.
Kavaslı bizim akrabamız olur, Kavaslı. Kavaslı'nın kuyu var.
Bahset ben biraz. Bahset.
Kavaslı bizim akrabamız olur. Ondan sonra Kavaslı'nın kuyu vardı. Sağ olsun bizim bir belediye başkanımız orayı doldurmuş, işi gücü rast gelsin.
İşte tamam yoksa.
Hazırı bozu dağıttı, Allah razı olsun. Ondan sonra Kavaslı bizim akrabayı talukattan Afacan dayım vardı, Hasan Hüseyin dayım, Kazım dayım ne vardı.
Oturacak. Ey makul ettiler.
İşte onlar da hep öldüler, Allah rahmet eylesin. Bir Ahmet meydana gelmiş şimdi Ahmet. Ahmet Duru isminde.
Evet.
Ahmet Duru meydana gelmiş. İşte şimdi ona zengin olduğundan bizim akrabayı talukat yok.
<laughs>
Yoksa hiç bizi tanımıyor. He.
İyi, buradan da selam iletelim ona.
He, ona da selam söyle. Ahmet'e büyükler zembille gövden düşmesin. Ahmet ne kadar zengin olursan ol, yine bizim akrabayı talukattan bizim köylüsün.
<laughs> Bekir Ölmez'in selamı var sana.
Abi.
Dedeme selam söyle demiş.
Selam söyle.
İşte Burhan amca da fazla bir şey yoktu da bir şöyle biraz görüntüyü alalım dedik.
Yalnız o ben kabul etmiyor. Onu da ben kabul etmiyorum.
Tamam.
<laughs> Evet buyur Ahmet.
<laughs> Şimdi köydeki şimdiki arkadaşını sor dedi.
Şu anki en iyi arkadaşım mı?
He.
Söyledik. Sen yoktun kızım. Sen elma satıyordun o zaman anlattık.
Ağamı da söyledin.
Ne?
Ağamı.
Ağası da işte Allah yokluğunu vermesin.
Parçalı.
O da akrabayı, talukat, komşu. Bazı gelir, ağzın boyraz eder, bazı gelmez. İşte onu idare edeceğim. Ne edeceğim? Kulağı duymuyor, gözü görmüyor.
Senin komşuların kim orada?
Komşumun birisi yakında öldü, bitti orada. İşte Bekir Efendi derler. Yönem soy isimleri, onlar kaldı. Bir de Mustafa Bostan, Ali Yönem isminde bir hacem mi var? İstanbul'da, Avcılar'da, parsellerde oturuyor.
Evet.
Ona da selam olsun.
Heh.
Ondan sonra başka da kalmadı ya.
Parsellerde nasıl biliyor?
Yok başka.
İyi, ağzına sağlık. 2-3 kelime dosta ağzından aldık. İşin nasıl kessin?
Var ola sen de eksik olma, işin gücün rast gelsin. Bütün hemşerilere selam söyle. Hadi yeter mi bu kadar Ahmet?
Seninle bir hatıram kalsın ya şöyle dur.
Kalksın.
Ha çaktı.
Ben nasıl biriyim?
Neyi? Sen mi?
Ben nasıl biriyim?
Sana da teşekkür ediyorum. Biraz iyi bir adamın oğlusun. Allah rahmet eylesin meydana getirenlere, ekip dikenlere. Senin de zararını görmedim şimdiye kadar. Sizin de hepsinin de.
Burhan emmi. Burhan emmi.
Köyde en iyi esnaf bunlar. En iyi esnaf.
Burhan emmi.
Bunlar mı?
Tabii.
Esnaflıkla kalmadı da.
Kahvecilikte, kahvecilikte.
İyiler yine de. O kahve geçti, 25 sene geçti.
O geçti o zaman öyleydi, şimdi böyle.
Geride konuştuk.
Evet.
Evet.
Bekir Ölmez'in selamı var. Dedeme selam söyle diyor.
Kimin?
Bekir'in.
Aleykümselam, ben ona selam söylüyorum.
Söyledim ona. Mehmet'i dedemi bilin mi?
Memeli dedeni az bilirim.
Dur söyle Ahmet.
Çok az.
Yeni de
Yazıda çift sürerdi. Hasan Uçağı dedi.
Gerçekten mi?
İlyas Erbay.
Hacemmi vardı. Onun amca çocuğuydu.
Kafayı ettim, korktum.
Orada yazıda çift sürerken de o sonra o Hasan Kutça gelmez oldu oraya. Dedem çift sürerdi orada. Siz onun sanırdı. Sonra mahkeme ettiler. Ne oldu bilmiyorum.
Ah, Hacı dayı.
İyi bir adamıydı. Allah rahmet eylesin. Bir de oğlu vardı. Biz çocuğuduk.
Şu İlyas
İtalya'da mı? Nerede kaldı?
Erbay ondan sonra soruyor Arabistan'da taşeron yaptı diyor. Taşeronluk yaptı diyor Hacı dayı.
Ne zannettin İlyas?
Onu sor diyor bir tane diyor.
Ne zannettin?
<laughs>
<laughs>
Orada şey yapmış, inşaatta da çalışmış.
Evet tamam.
Ondan bahsettik.
Ha.
Neyse, Burhan Emim'den, Hacı dayımızdan iki kelime ettik. Söylemek istediğim şey var mı? İzleyenlerimize de bir
Canın sağlığı, hemşerilere, izleyenlere selam söyle.
Sağ ol, herkese selam söyle, Allah iyilik versin.
Herkese selam olsun.
Rast gelsin.
Şimdi çok çağırdı da iş büyüyecek. Herkes bir akıl vermeye başladı.
He.
Kapat.
Yeter yeter.
Hadi, hadi selamlar.
Burhan emmi senin de ağzına diline sağlık. Hadi görüşmek üzere.